Herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kiminle evlenebilirsiniz, evleneceğiniz kişi kim açılımı gerçekleştirmek istiyorum. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmiş olacağız hep birlikte. Kiminle evlenebilirsiniz? Bu kişi geçmişten bir insan mı? Tanıştığınız biri mi? Yeni mi tanışacaksınız? Kendisini size nasıl tanıtacak? Enerjisel olarak nasıl bir insanı aslında hayatınıza çekiyorsunuz? Bu doğrultuda bir açılım gerçekleştireceğiz. Uzun zamandır kiminle evleneceğim açılımı gerçekleştirmiyorduk. Partnerinizi tanıyın, partnerinizi görün. Evleneceğiniz insandaki enerjisel akışı görün ve deyin ki yok ya ben bu şekilde istemiyorum. Sistemden e, belki daha şu şekilde olabilir, bu şekilde olabilir şeklinde net ifadelerinizle partnerinizi hayatınıza çekin. Çekim gücüne çok inanıyorum. Gerçekten neyi çekiyorsanız er ya da geç aslında sistem onu size veriyor. Ama şu önemli olan, sadece istemek değil. Yani e, inanmak, istemek evet kesinlikle önemli ama arka planda netleştirmek de önemli. Neyi ne için istediğiniz önemli. Evlenmek isteyen çok insan var. Çok fazla evliliği hayatına çekmek isteyen danışanlarım var. Diyorlar ki hatta kiminle evleneceğim önemli değil, ben evlenebilecek miyim? Bana bunu söyler misiniz diyenler var. Eee Yani her şey hayatınızda olması gerektiği zamanda oluyor ama bir blokajınız varsa da bunu zaten aktarmış olacağım. Ee, ben şimdi güzelce başlamak istiyorum. Kiminle evlenebilirsiniz? Bu kiminle evleneceksiniz? Yani bu kişi kendisini size nasıl tanıtacak? Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye ops niyet ediyorum. Bayağı da attı kendisini. Kılıç sekizlisi, ay ve tılsım sekizlisi. Aslında burada birazcık e, korkularınızın olduğunu da gösteriyor. Maddi kaygılar, maddi korkular ya da belki de bu yüzden evlenememek. Belki sosyal hayatınızla ilgili maddi olarak kaygılarınız var. Hayatınıza bir partner çektiğinizde, evlilik yaşayacağınız zaman ya da belki de emeklerinizin heba olabileceğine dair bir korkunuz olabilir. Sizi kısıtlayan bir enerji var. Direkt düştü zaten. Böyle bir çaresizlik var. Aynı zamanda yaralanmak, yara almak, aileyle bir anlaşmazlık yaşamak ya da aile evindeyseniz, ailenizle birlikte yaşıyorsanız, yaşantılarınız ve sorumluluklarınız varsa birilerine karşı bu sorumluluklarını yerine getirememenizle alakalı bir bilinçaltı enerjisi çalıştırıyor da olabilirsiniz. Blokaj olarak aslında kendisini kolektife attı. Ben bir şey yapmadım. Sadece kartları karıyordum. Evet, güzelce karıştıralım tekrardan. Evleneceğiniz kişi kim? Evleneceğiniz kişi kim? Evleneceğiniz kişi kim?
Evleneceğiniz kişi kim? Evleneceğiniz kişi kim? Evleneceğiniz kişi kim? Bu kişiyle ilgili bilmemiz gereken özellikler neler olabilir? Evleneceğiniz kişi kim? Tekrar ediyorum sürekli ama çünkü niyetimi alıyorum bu şekilde. Öyle rahat ediyorum. Evleneceğiniz kişi kim? Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeyi niyet ediyorum. Evleneceğiniz kişi kim? Evleneceğiniz kişi kim? Kipper'dan da alalım. Evlilik yaşayabileceğiniz insan kim? Evleneceğiniz kişi kim? Evet, ben destelerimi sizin için oluşturdum. Birinci deste oyun destesi. Eğlenin, kutlayın, bu kadar ciddi olmayın. İkinci deste ise yeni bir çağın doğuşu destesi. Görsellerine odaklanmanızı rica edeceğim. Yeni yaratımların doğuşu, yeni bir dünyayı düşleyerek var etmek aslında yine çekim gücü enerjisini çalıştırmakla ilgili geliyor. Birinci deste oyun, ikinci deste yeni bir çağın doğuşu. Bu şekilde destenizi seçmenizi sizden rica ediyorum. İki farklı desteği de dinleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki kısmet açılımlarında işte beni kim düşünüyor, kimin aklındayım, işte kimin kalbindeyim, beni kim merak ediyor, kiminle evleneceğim. Bu açılımlarda genellikle iki farklı desteği dinlemenizi her zaman tavsiye ediyorum. Çünkü bence evrenin size getirisi var, mesajı var. Ama sadece yok ya ben birinci desteğe uyumlandım ya da ikinci desteği seçmek istiyorum diyenler varsa da sadece o desteden zaten mesaj alacaktır diyebilirim. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Destesini seçemeyenler durdurup destesini de seçebilirler. Evet. Tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birinci desteği seçenler, oyun destesini seçenler. Bakalım bu kişi kendisini size nasıl tanıtacak? Kendisi nasıl var ederek size kendini anlatacak? Merak ediyorum.
Kılıç Kralı ile başladık. Birazcık diyor ki soğuk bir insanım, birazcık soğuk bir yapım vardır, çalışma odam vardır ya da çalışma hayatını severim. Ee, düşünmeyi çok fazla severim, üretmeyi çok fazla severim. Şiirler okumayı seviyor olabilir ya da yazarlar ya da böyle kendi e, inandığı hmm, düşünce tarzları olabilir, felsefeyle ilgileniyor olabilir ve e, hayatı sorguladığı belli bir alanı var bu insanın sanki. Kupa sekizlisi. Geçmişten, net geçmişten birisiyle evleniyorsunuz siz. <laughs> Yani gelen kartlar bunu gösteriyor kolektif enerji. Ne kadar e, sisli bir havanın içerisinde görüyorum ki bu insanı. Yani e, kılıç altılısı, değnek yedilisi, engeller olan, hatta şu an birbirinizi engellediğiniz değnek beşlisi. Çok anlaşmazlık yaşayıp birbirinizi engellediğiniz bir insan ama net geçmişten gelen bir insan ve mahkeme kartıyla geliyor. Kule enerjisiyle geldi. Bir anda hayatınızdan çıkıp gitmiş bir insan. Aziz enerjisiyle geliyor. Olgunlaşmış ama artık. Beklediğiniz bir insan. E, Tılsım kraliçesi ve e, yıldız kartıyla birlikte karşıma geliyor. Bu desteğe alışmak istiyorum artık lütfen. İngilizce yazdığı için hani böyle çevirmesinde hemen tık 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 olmuyor, işlemiyor, o çark dönmüyor galiba. Neyse. Bugün birazcık böyle şey konuşasım var. Hem böyle ciddi hem de böyle birazcık şakaya alır şekilde konuşasım var sizinle. Öyle bir anlatım tarzı takınasım var. Öyle söyleyebilirim. Geçmişin sayfaları kapanmamış bir insan. Engel koymuşsunuz ama evleneceğiniz kişiyle hala da onu bekliyorsunuz. Aslında sizin için çabalamasını, mücadele etmesini bekliyorsunuz. Onun çevresi yüzünden, arkadaş ortamları yüzünden, ailesi yüzünden ya da farklı faktörler yüzünden fark etmez. Anlaşmazlık yaşadığınız bir insan. Yani böyle bir şeyleri olduramamışsınız zamanında ve aynı zamanda bu insan size rakip oluşturmuş olabilir. Hem değnek beşlisi hem değnek yedilisiyle geliyor. Belki de şu anda onun hayatında biri bile olabilir. Sizin haricinizde, yani size karşı duygular besleyebilen ama e, sanki böyle sizden sonra gittiği bir ilişkiden de ani bir şekilde ayrıldıktan sonra daha olgun, daha böyle pişmiş, daha ne istediğini bilen bir kıvama gelip size geri dönebileceği enerjiler ve evlilik yolunda sizinle bir birliktelik yaşamak adına e, ilerleyebileceği enerjiler var. İkinizin de olgun yaşlarda görüyorum. Yani böyle toy, gençlik zamanlarımızda diyebileceğiniz yaşlarda değil. Yaş kavramı da aslında göreceli bir kavram. Yani belki de ruhunuz olgunlaştığında, fiziksel olarak değil, fiziksel yaşınız değil, ruh yaşınız, ruhunuzun olgunlaştığı bir yaşta Birbirinizle evlilik yaşayabilirsiniz. Bu insanın hayatında birisi olabilir ya da size rakipler oluşturmuş olabilir. Geçmişindeki ilişkileriyle sürekli sizi mukayese etmiş bir karakter bile olabilir kendisi. Kova, ikizler ve terazi burcu alıyorum ama aynı zamanda oğlak etkili, pardon, boğa etkili. Yani daha doğrusu toprak etkili de olabilir ama bir boğa burcu etkili bir beyefendi var burada. Hanımefendi de olabilir ayrıyetten. Çok emek verdiğiniz, çok mücadele ettiğiniz ama onun hayatında bir şeyleri dönüştürüp değiştiremediğiniz bir insan. Affetmeniz gerekiyor. Belki şu an sizinle aynı şehirde bile değil, uzak mesafe ilişki yaşadığınız bir insan bile olabilir bu kişi ama aranıza epey bir mesafe koymuş. Ya fiziksel ya manevi bir mesafe fark etmez. Ama daha böyle hmm, bitmedi diyor, bitmedi. Yani evleneceğin insan aslında bir ayrılık yaşayacak, bir aydınlanma yaşayacak. O aydınlanmayla olgunlaşacak, pişecek ve senin değerini anlayacak. E sizin de hayatınıza birileri giremiyor çünkü enerjiniz bu insanda. Severek vazgeçmiş, severek uzaklaşmış bir insan. Mantığını dinleyerek sizden gitmiş. Lakin eğer ki duygularını dinleyebilseydi zaten sizden gitmeyecek olabilen bir insan. Ve daha çok böyle aranızda yeni yeni e, kıvılcımların ortaya çıkabileceği dönem bir sonraki yılın, yani iki bin yirmi dört yılının Ocak sonu ve Şubat ortalarına kadar bir süreç içerisinde gerçekleşebilir. Olgunlaşarak gelecek, tanıdığınız insan değil. Kılıç Prensi bana birazcık daha dönüşmüş bir adamı da gösteriyor, insanı da gösteriyor. Adam derken burada bireyden bahsediyorum tabii ki de. Dönüşmüş bir karakteri gösteriyor bana ruhen. Ve ben olgunlaşabileceğini, artık o kılıç kralı bir, kralı bir aziz kıvamına gelebilir, ne istediğini bilebilen bir edayla hayatınıza giriş yapabilir. Aranızda yaş farkı olabilir, dediğim gibi gelenek, görenek, örf adet farklılıkları olabilir. Bu insanın kıskançlıkları sizi bezdirmiş olabilir. Ya da ben bu kadar değer verdim, emek verdim ama karşılığını bana hiçbir zaman vermedi, bana zaman ayırmadı dediğiniz ama artık gerçekliklere uyanabileceği ve ilahi adaletin de tecelli etmesiyle birlikte ani değişikliklerle onun ve sizin hayatınızda da ani bitişlerin e, meydana gelmesiyle beraber birbirinizle bir evlilik yolunda ilerleyebileceğiniz enerji akışlarınız var. Çabaların heba olmadı diyor. Sadece zamanı var diyor çünkü burada kiminle evlenebilirsiniz dediğim ve, ne, ve net geçmişten gelen bir insan, yeni tanıştığınız bir insan değil. Ee, çok fazla insanlarla görüşme yapabilecek bir meslek sahibi elde ediyor olabilir bu kişi aynı zamanda. Nedense böyle bir kimyager diye isim geldi ya. Böyle bir şeyleri denetliyor olabilir, ham maddelere bakıyor olabilir. Ve fabrikalarda çalışıyor olabilir bu insan. Ama böyle şey, bir şeyin kimyasına bakmak. Yani kimyager doğru, doğru bir kelime değil mi? Ee, yanlış bilmiyorumdur umarım. Yani Diyelim ki parfümün en şeyine bakması. Hmm, ne, ne, ne içeriklerinde ne var bu parfümün gibi. İşte ya da bir kremin içerisinde ne var? Kozmetikten örnek veriyorum ama sadece kozmetik değil. Ya belki bir çikolatanın içindeki bir ürünü denetlemek, onun kimyasında ne var ona bakmak. Ee, bununla ilgili bir meslek sahibi olabilir ya da ham maddeyle ilgili ne olabilir? Ham madde ticaretiyle ilgili işler yapıyor olabilir bu kişi. Yaşça büyük bir insan ama sizden. Onu söyleyebilirim ve saçları ağarmış olabilir. Yani saçlarında beyazlıklar olabilir. Sakal ve bıyık bırakmayı da çok sevebilen bir kişiyle evlilik yaşayabilirsiniz. Elmacık kemikleri de belirgin olabilir bu arada kendisinin. Böyle bir elmacık kemikleri çok belirgin bir kişilik olarak da karşıma geliyor. Hmm. Ya aslında haberler gelecekmiş ama bu kişinin ailesi onu tutuyor sanki. Ya da bu kişinin ailesine karşı bir sorumluluğu var da gelemiyor, aşamıyor bir şeylere. Ya da gerçekten gelenek, görenek, örf adet farklılıklarınız var. Aslında çok sağlam bir birlikteliğiniz, beraberliğiniz varmış bu insanla, e, yadsınamayacak kadar ama bir tuzağa düşürülmüşsünüz. Burada arka planda görülmeyen bir şey var. Evhane konuları var, anlaşmazlıklar var, tartışmalar yaşanmış sizinle alakalı ve aslında şu anki ayrılık sürecinizle alakalı da e, bu durumlara şifalanabileceği enerjileri gösteriyor mesajlar bana. İletişim sağlamak istediğiniz ve belki de yarım kalan bir iletişimde sağ, yani bulunduğunuz bir kişiyle evlilik yaşayabilirsiniz. Ailesinin fikirlerini sizden gizleyen, saklayan birisi bile olabilir. Burcunu zaten ifade etmiştim. Unutmayayım. Ama çok da ilişkiyi yürütemediğiniz, belirli sınırlar içerisinde bir ilişki yaşamaya birbirinize, e, zorladığınız, ya bir ilişki yaşanmış evet ama herkes bir beklentide bulunmuş. Böyle olacak, şöyle olacak, şu şöyle yapılmalı, bu böyle yapılmalı. Belirli bir kaba, belirli bir şekil almaya çalıştırılmış ilişkiniz. Siz bireysel, özgür bir ilişki yaşamadığınız bir insanla evlilik hayatına imza atabilirsiniz. Çünkü ilişki yürütülememiş ki, ilişki kalmış olduğu yerde. Bakın bir ileri bir geri, yani bir de kurban zihniyeti, kendinizi feda etmişsiniz. İki taraf da bence ailesinin sözünden çıkamıyor. Siz ve bu insan ailesinin sözünden çıkamamış, zaman kaybı gibi gözükmüş. Ama küçüklüğünden beri ailesine veren, ailesine ne, ne derse onu yerine getiren, ataerkil bir yapıda bulunan ve sınırlarını asla ama asla genişletemeyen, bu sebeple de ilişkisini sizinle aynı noktada e, durağanlaştırıp bitirmiş bir insan olarak da geliyor karşıma. Ama onlar sizin değerinizi anlayacak kesinlikle. Çünkü burada bir mahkeme ve kule enerjisiyle birlikte karşıma geliyor. Değnek yedilisi ve değnek beşlisinden sonra geldiğinde bana göre rakip var, rakip oluşturulmuş size ya da sizi bir meydana çağırıyorlar. Savaş meydanı gibi diyebiliriz. Böyle bir arena ortamı gibi düşünülebilir. Ama e, Size oluşturulan rakipler ya da sizi hangi tuzağa çekmeye çalıştılarsa yuva kurmanıza engel olmuşlar. Leylek de aslında birazcık yuva enerjisi verir. Zaten burada bir aile ve hane enerjisi var. Ama ortada ne var? Tilki var. Yani burada bir hinlik var ve e, engel olunmuş. Zaten fareler kartıyla da geliyor. Yakınlarından insanlar, akrabaları, aile ortamıyla alakalı bile olabilir. Ve sınırlar, sınırlar çizilmiş. Bu sınırları da evleneceğiniz kişi aşamamış, çemberi daraltmış da daraltmış. E, şekil alamayınca bu ilişkide bit, bitmek zorunda kalmış ama artık büyüyüp gelecek bu insan. Evlendiğiniz insan şu an tanıdığınız insan olmayacak. Yani şöyle, evet tanışıklığınız var, ilişkiniz olmuş. Belirli bir raddeye kadar da ilişkiyi getirmişsiniz, severek uzaklaşmış. Ama e, dönüşerek artık evlilik olgunluğuna erişerek hayatınıza tekrardan dahil olabilecek enerjilerle gelebilir karşınıza. Hmm. Böyle bir mesaj enerjisi alıyorum ama gerçekten onun hayatında başka birinin mesajını almışsınız zaten. Hemen de sizden ayrıldıktan sonra çok zaman geçmeden belki başkasının onun hayatında olduğunun kötü haberi almışsınız gibi geliyor. Oysa ki diyorsunuz ki bizim ilişkimiz çok sağlamdı, ben ona güveniyordum ama bak hemen bir başkasını bulmuş ama onun hayatında yanlış bir insan var. Doğru kişi sizsiniz. Ve sürekli dört ve on dört rakamı görüyorum. on dörtlü zaman dilimlerine dikkat edin. Bir şeyler gerçekleşebilir burada. Bir de onun iş, iş hayatından bir insan olabilir şu an görüştüğü sevgililik ya da flörtlük enerjisinde bulunduğu kişi. Çok emek verdiğiniz bir insan ama yani gecenizi gündüzünüze katarak çok emek verdiğiniz bir insan ama değerinizi pek anlayamamış gibi de gözüküyor açıkçası. Bol kör de bir karakter, eli bol, cömert bir insan olarak da karşıma geliyor. Daha çok buğday tenli bir insan. Uzun boylu olabilir ya da orta boylarda olabilir. Yani bir seksen üzerinde değildir ama onu söyleyebilirim. Yani gördüğüm enerjiler daha çok bu şekilde geliyor. Kiminle evlenebilirsiniz diye sorduğumda. Peki adını soyadında hangi harfler olabilir? Kutudan harfleri çıkarmaya çalışıyorum sizin için. Ama galiba harflerimi karıştırdık. Bir şeyler oldu. Şu an ops, karıştıramadık. Bakalım. Şöyle. Tamamdır. Bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Evleneceğiniz kişinin adında soyadında, hatta kullanıcı adında hangi harfler olabilir? Ş harfi, İ harfi, N harfi, Ü harfi, A harfi, B harfi, S harfi, V harfi ve D harfi geliyor. Adında soyadında bu harfler olabilir, kullanıcı adında bu harfler olabilir. Evleneceğiniz kişinin daha çok gördüğüm enerjiler bu şekildeydi birinci desteği seçenler için. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere. Şimdi gelin bakalım. Hop. İkinci desteğe bakalım. İkinci destede hangi enerji durumu var? Merhaba ikinci desteği seçenler. Yeni bir çağın doğuşu destesini seçenler. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım evleneceğiniz kişi kim? Kendisini nasıl tanıtacak size? Güzelce kartları açalım. Kupa üçlüsü, tılsım prensi, değnek kraliçesi, değnek altılısı. Birisi çöp çatan olacak gibi gözüküyor, onu söyleyebilirim. Ee, kupa dokuzlusu, ay, dünya, tılsım sekizlisi, değnek kralı ve e, tılsım dörtlüsü. Birazcık hayatına uzun süredir kimseyi almak istemeyen, hayatına, eğitimine ve kariyerine adamış bir insan. Toplum tarafından takdir gören saygın bir insan. Popülaritesi çok yüksek bir karakterde olabilir aynı zamanda ve ortak tanıdıklarınızın olabileceği bir insan. Yeni tanışabileceğiniz enerjiler var ya da iş hayatından tanıştığınız ama e, henüz birbirinizi daha şu anda dostluk seviyesinde gördüğünüz enerjiniz olabilir ya da böyle şey bir durum var. Evet, o benim iş arkadaşım ama belki başka sinyaller alıyorum ondan. Acaba hani benimle sevgili olmak istiyor mu istemiyor mu, bunu merak ediyorum diyebileceğiniz enerjilerde bir karakter. Koç Aslan Yay burcu olabilir, bir balık etkisi olabilir aynı zamanda ama Koç Aslan Yay enerjisi daha yüksek. Ee, ya böyle şey görüyorum. Başlangıçta böyle arkadaş mıyız, sevgili miyiz, flört mü ediyoruz, benden hoşlanıyor mu, yoksa dostça mı davranıyor, ne yaptığı belli değil dediğiniz bir insan. Şu an bence hayatınızda ama aklınıza gelebilecek son kişi diyebilirim. Çünkü e, eylemlerinden, hamlelerinden çok böyle şey değil, ilişki yaşamayı e, tercih edebilecek bir insan değil ki gerçekten çok çok güzel ya da çok çok yakışıklı insanları e, kabul etmemiş, e, reddetmiş bir, birisi olarak da karşıma geliyor. Ve bu sebeple hani aşk hayatına çok ketum yaklaşabilecek birisi olarak da geliyor karşıma. Ne dilediyse bu insan hayatında başarmış bir karakter. Olgun bir yapısı olabilir, evcil bir hayvanı olabilir aynı zamanda. Diğer yarınızla evlilik yaşayabileceğiniz enerjileriniz var. Ee, evlilik korkusu olabilecek bir insan, o yüzden partneriyle öncelikle dost, arkadaş gibi olmayı tercih edebilen bir insan olarak geliyor karşıma. Ee, böyle kirli sakal bırakmayı sevebilen bir insan aynı zamanda. Ee, daha çok böyle em, sabırsız, sabırlı olamayan ama emeklerinin karşılığını yavaş yavaş alabilen bir hayatı var. Bir anda zirve noktaya çıkmamış bu insan. Belki de çıraklık döneminden ustalık sürecine geçme serüveni çok uzun yıllar almış olabilir. Ya mesela şey birazcık e, parasal konularla da böyle bir anda zengin olmuş bir insan gibi değil, biriktirerek, yatırım yaparak, yani verdiği bir emeğin karşılığını uzun vadede alabilen bir insan ve o yüzden e, hem sabırsız hem de hayat onu sabırlı olmayı öğretmiş olabilir aynı zamanda. Ama gerçekten cimrilik yapabilen bir insan. Böyle birazcık cimri enerjisi var. Elindekilerin kıymetini biliyor ama kaybetme korkusu yaşayabilen bir insan. Kıskanç bir karakter. Çok fazla arkadaş ortamına sahip fakat em, çok az arkadaşı olabilen bir insan. Kalabalığın içerisinde yalnızlığı sevebilen bir insan. Birazcık şey, doyumsuz, yemeği içmeyi seven e, bir karakter olarak da karşıma geliyor. Ailesi ve özel hayatı ile ilgili Evet, çok gizemli bir hayat sürdürebilen birisi olabilir evleneceğiniz kişi ama şunu çok net alıyorum. Aynı iş yerinde ya da aynı mahallede, yani böyle bir ortak alanlarınız var, ortak arkadaşlarınız var ve birisi tarafından e, aranız yapılabilir bu insanla. Meslektaşınız olma ihtimali çok yüksek olarak geliyor karşıma. Sizin de beğendiğiniz, idol olarak beğendiğiniz birisi olabilir. Hani idolüm diyebileceğiniz bir başarı elde etmiş birisi olabilir. Çünkü e, hani benim için zordu belki ama ben ilk adımı attım. Emeğimi verdim, verdim, verdim ve karşılığını aldım diyebilen bir insan. Başarılarıyla belki de böyle çok madalyaları olabilen birisi bile olabilir bu kişi bakıldığında. Ama hep böyle şey, şans ondan yana gitmiş, şanslı bir karakter olarak da tanınıyor çevresi tarafından. Ve siz de tanıyorsunuz ama ilişki boyutunda değilsiniz. Şu an sizin arkadaşınız olarak gözükebilen bir insanla bir evlilik yolculuğunuzun olabileceği enerji akışınız var açıkçası.
Devam edelim. Ağaç, <clears throat> balık, mektup, ara ara böyle konuştuğunuzda bir insan ama iletişim sağlamakta zorluk çektiğiniz, anlaşmazlıklarınızın olduğu bir insan da olabilir. Ya da böyle mesaj atsam mı, atmasam mı, arasam mı, aramasam mı? Belki ortak bir WhatsApp grubunuz var. Çok fazlasıyla yazmayan, hani birebir belki de ona laf atılıyor ama o belki de yazmayı unutuyor. Çünkü iletişim ve sosyal medya kullanmayla alakalı çok sevmiyor açıkçası. Sürekli telefon kullanmayı sevmiyor olabilir bu insan. Ya da beceremiyor, bilmiyorum, sevmiyor gibi geliyor daha çok bana ama popülaritesi yüksek olduğu için çok tanındık enerjileri de var. Yani belki kullanıyor ama öylesine duruyor orada. Mesajlaştığınız, ara ara mesajlaştığınız ya da belirsiz bir mesajlaşma durumu yaşadığınız, yani ne yazdık, ne oldu ben anlamadım, bir yazdı, bir numaramı istedi ya da böyle bir hal hali hatırımı sordu ama sonrasında yani konuşulması güç bir insan, anlaşılması güç bir insan diyebileceğiniz birisi olabilir ama bir mesajlaşma durumunuz var ya aranızda. Bakın yine arkadaşlar ve meslektaşlar geldi, bu kadar olur. Yeni başlangıçlar, ön sezi ve tezahür. Aslında hissediyorsunuz. Belki toplu alanlarda birbirinizle bakışıyorsunuz bile siz bu insanla farkında olmadan. Yani burada yeni bir döngüyle beraber aslında e, sizin bu insanla evlilik yaşayabileceğiniz süreçleriniz var. Ya arkadaş ortamında tanıştınız, bir, bir arkadaşınızın arkadaşı ya da gerçekten aynı yerde çalıştığınız bir karakterle bir evlilik yaşama ihtimaliniz var olarak geliyor. İkinci desteği seçenler için bunu söyleyebilirim. Gezmeyi sevebilen bir insanın için doğru kadınsınız. Bunu bilmeniz gerekiyor. Gezmeyi çok fazla seven ama bakın hep bir madalyon, madalyaları var. Bu insan önemli bir kişilik olarak geliyor karşıma ve olgun bir insan olabilir, yaşlı, olgun bir karakter olabilir. Dünyanın pek çok yerine gitmiş olabilir, pek çok Avrupa ülkesi gezmiş olabilir aynı zamanda. Belki oralardan magnet vesaire topluyor olabilir. Bir şeyin koleksiyonunu yapıyormuş gibi geldi bana. Ve e, hayatında döndürdüğü bir çark var. Sistemli ve düzenli bir çark var bu insanın ve o hiç şaşmıyor. Düzenli, tertipli, sorumluluk sahibi olarak da geliyor ama yaşça büyük bir karakter de olabilir. Sizden yaşça büyük olabilir. Ee, bakıyorum hatta ve hatta şu an tatilde bile olabilir bu insan. Ya bir böyle haber alınması güç bir karakter çünkü. Aslında gizlemiyor, bile isteye gizlemiyor kendisini ama cool bir insan olarak gözüküyor ve daha çok takım elbise giymeyi seviyor olabilir ya da daha çok spor kıyafetler giymeyi tercih edebilen birisi olabilir. Koç, Aslan, Yay burcunda olabilir dedim. Bir e, balık etkisi de var olabilir kendisinde. Çünkü böyle bir şey de oluyor bazen. E, gözünün önündekini görmemek gibi dalgın, çok dalgın bir insan gibi de görüyorum kendisini.
Evleneceğiniz kişiyle ilgili kendisini bu şekilde tanıttı. Peki adında soyadında hangi harfler olabilir? Buna bakalım hep birlikte. Bir P harfiyle açtık. E harfi, İ harfi, Z harfi, V harfi, M harfi, bir J harfi geldi. Belki kullanıcı adında olabilir. S harfi, F harfi ve son olarak da R harfi aldım. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.